Yine mi bu geldi ya? Bu kadın yine geldi abi ya.
Yani yine derken ya.
Tanıyor musun bunu?
Bizi çağırdı ya abi, tren yaparız demişti, hatırlamıyor musun?
Şapkacı bu ya.
Tamam işte. Nerede kaldın sen? Ban yemişsin Can.
Evet canım ya, diğer hesaptan Bak hele haftaya geliyoruz da Alparslan abiyle.
Tamam gelin dedim ya.
Ya ne zaman geliyorsun sen Can?
Söz.
Gelsene Türkiye'ye.
Abi haftaya haftaya. Aynen haftaya buradayım.
Gel abi gel gel. Gel seni korumam burada kardeşim.
Ne zaman geliyorsun Can?
Ya ne yapacaksın?
Haftaya.
Yemeğe mi götüreceğim bizi sen de? Mesude.
Götürürüm, ayıp ettin ya. Ayıp ettin ya. Yemen lafım olur Alparslan.
Ama şey ya, Alparslan abiyle evimiz yok.
Tamam, benim ev müsait, gelirsiniz.
Müsait mi?
Geniş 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 burada gerçekten tren oynarız.
Ha. Kaç oda? Kaç oda?
Dört oda bir salon.
Tren yaparız diyor abi.
<laughs>
4+1 ya.
<laughs> Ya abi.
Yalnız yaşım yetiyor.
Bu